Koşalım koşalım. Ay şunlara bak, ne kadar tatlılar. Ay Öykü, baksana zebraya bak. Gördün mü? Evet, zebra var orada, gördün mü? Bak zürafalara bak Öykü. Ay ne kadar güzeller. Evet bakın arkadaşlar, Öykü hayvanat bahçesine geldi. Evet, ne var orada? Aa çok güzel. Öykü görüyor musun? Baksana. Şu zürafalara bak Öykü. Değil mi? Zebrayı gördük mü? Şu zebralara bakın. Gördün mü Öykü? Zürafaları. Arkadaşlar bakın çok büyük. Boyunlarına bak Öykü, boyunlarına bak, gördün mü ne kadar güzel.
Gel şu aşağıdan daha güzel gözüküyor
Ay şu zebraların rengine bak, çizgi çizgi. Evet bak. Evet orada zebralar var. Ay ne var orada bir bakayım. Ay zebraya bak. Evet burada. Tam buradan bak daha güzel gözüküyor. Evet bak. Bak gördün mü? Hadi gel. Hadi nereye gideceğiz şimdi? Şimdi nereye gideceğiz? Biz hayvanat bahçesine geldik. <gasps> Bak görüyor musun şu zürafalara? Bunlar da zebra, boyları ne kadar uzun Öykü, görüyor musun? Nereye? Nereye gidelim? Nereye? Gel. Evet. Evet bak burada da resimleri var. Ne kadar güzel. Bak. Hadi gel başka yerlere gidelim gel. Bir sürü hayvan göreceğiz daha. Bir sürü var. Evet orada. Orada zürafala zebra var. Evet. Evet anneciğim bak. Evet çok güzel. Öykü şu kuşa bak Öykü, bu ne? Bu kuşun adı ne Öykü? Nereye gittin sen? Evet o kuş ne öyle? Öykü bak gel gel Öykü buraya gel. Gel gel. Gel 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 gel. Şu kuşa bak. Wow, şu kuşa bak Öykü. Öykü baksana ya. Boyuna bak, ne kadar büyük boyu var. Evet çok büyük değil mi boyu Öykü? Hadi gel hadi gel, başka neler var? Aa Öykü şunlar ne? Aa bunlara bak.
Öykü bu ne böyle? Neymiş bunlar? Hepsi büyük, boyları bu kadar olmuş. Bak bak. Sen de elleyecek misin Öykü? Zürafayı. Bak. Herkes elliyor zürafayı. Bak herkes mama veriyor zürafaya. Gördün mü? Baksana şu zürafaya Öykü.
Şu an ha onları görmedik.
Gidin siz de sırayla girin.
Flamingoyu da görmedik.
Bak papağana bak Öykü. Kocaman, gördün mü?
Bu ne? Bu ne? Bu ne bu? Gördün? Bu ne?
Papağanı gördün mü Öykü? Bak.
Papağan değil o. Boynuzlu kuş.
Boynuzlu kuşmuş. Ya boynuzlu kuşmuş. Ay bir tane daha var Öykü orada, bak bir tane daha var geldi. Gördün mü? Hayır girme, hayır yasak, girmek yasak Öykü. Ay gördün mü Öykü bak. Burada bir şey yok ki.
Zararlı olabilir, o yüzden vermeyeceğim.
Gördün mü Öykü? Lemur bunlar, lemur. Bak.
Maymun mu?
Bak Öykü nasıl zıpladı, gördün mü nasıl zıpladı? Gel gel buraya gel Öykü. Aa bak neler yapıyorlar. Nasıl zıplıyorlar, nasıl koşuyorlar.
Lemur.
Lemurmuş bunların adı Öykü. Ya.
Lemur buraya bak. Bak bak bak.
Öykü şu kuşlara baksana. Rengarenk bak, turuncu turuncu, gördün mü? Gördün mü şu turuncu kuşları?
Bak bak orada.
Öykü şu renkli flamingo. Öykü bak bak renkli flamingo. Flamingo değil değil mi bunlar? Yok. Şu flamingoya bak Öykü. Ne kadar güzel değil mi? Öykü gel bu tarafa bak. Görüyor musun şu flamingoları? İşte bunlar flamingo. Gördün mü?
Hangi renk atlas onlar?
Şunlara bak Öykü.
Bir gün Bahamalara gidelim.
Kime?
Bahamalara, adaya.
Nerede?
Ay ay Öykü bak bak şunların güzelliğine bak. Gel gel. Gel bu tarafa gelin bakın gelin gelin. Gelin bak burada cam var buradan görünür gel. Gel gel.
Hadi teyzem.
Burada hepsi burada.
Öykü bak orada bir sürü portakal ağacı var gördün mü? Bir sürü portakal var orada. Evet Öykü şimdi nereye gidelim? Penguenlere gidelim mi? Hadi penguenlere gidelim şimdi de. Arkadaşlar şimdi biz penguenlere gideceğiz. Evet. Nerede ki penguenler acaba? Burası çok büyük. Yokuş aşağı koşuyor, koşuyor, koşuyor. Koş, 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 koş Öykü koş. Evet, evet ne var orada? Bir bakalım. Evet koş bakalım. Ama yavaş ol düşme tamam mı? Düşme sakın. Yavaş, yavaş Öykü yavaş. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Öykü çok hızlı koşuyor. Ben de koşayım, ben de koşayım, ben de koşayım. Ay, bak bir sürü penguen var burada bak. Bir sürü penguen var Öykü gördün mü? Bak penguenler var Öykü burada bir sürü hem de. Görüyor musun penguenleri? Hani penguenlere baksana. Ne pisi. Hayır çok tatlılar bak. Bak çok tatlılar penguenlere bak Öykü bıcır bıcır yürüyorlar. Bak bak burada da yüzen var. Bak nasıl yüzüyor. Şuna baksana. Bu ne böyle? Maymun mu bu? Maymunun heykeli bak. Baksana maymun heykeli bu. Ay gördün mü? Bak. Evet. Şu maymuna Öykü bak. Ne yapıyor orada? Gördün mü? Bak.
Bak ne yapıyor? Gördün mü Öykü? Ne yapıyor orada o? Öykü gel gel şuna bak gel.
Çok bir şey olur. Durmaz ki.
Öykü bak buraya geliyor bak bak.
Bak bak oydu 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 bak gidiyor gidiyor gidiyor. Bak bak gidiyor bak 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 bak. Gördün mü bak geliyor.
Hii, buraya geliyor sanki Öykü.
Geliyor. Geliyor.
Nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Aa bak şurada da var.
Bak buraya geldi, bak buraya geldi, gördün mü? Bak tam dibimize geldi Öykü.
Sana çok yakın ya. Tıpkı amcama benziyor.
Ay gidiyor, git. Öykü baksana ne güzel oyun oynuyor, sallanıyor. Gördün mü Öykü? Aa, bak sallanıyor Öykü.
Çıkıyor çıkıyor.
Evet. Nereye gitti? Nereye gidiyor?
Bak yaklaş kızım. Gitti bak öbür tarafa gitti.
Ee, niye atlamıyor işte?
Arkadaşlar şu an aslanların oradayız. Bir bakalım aslanlar neler yapıyor. Aslanlara bakalım.
Uyuyor.
Aa, aslanlara bak Öykü, uyuyorlar.
Ben Anne burası ormanın kralı mı o?
Gördün mü Öykü, aslanlara bak. Öykü baksana aslanlara uyuyorlar, gördün mü?
Orada.
Evet orada. Uyuyor aslan o aslan.
Ne oldu? Yavru istiyor. Yok işte. Aslan. Bizi görmesin.
Kuzey.
Şimdi atlar bize.
Cam çok pis ya.
Evet aslan.
Bak şimdi bizi görecek.
Başka mı bir şey görmek istiyorsun? Ama baksana şu aslanlara.
Kuzey bana bak oğlum, resmini çekeyim bir tane. Çekeyim mi? Sen ikinizi.
Gelin bakalım daha neler var.
Aslanla resmini çekeyim mi?
Ay şu aslanlara bak Öykü. Ama bakmıyorsun ki bak. Bak orada uyuyor aslan. Gördün mü? Wow. Uyuyor aslan.
Gergedana bak. Görüyor musun gergedanı? Bak gel, hayır hayır gel gel bak. Geyik de var. Gergedan gel şuraya gel. Ay şu gergedanlara bak. Ay ne kadar büyük Öykü, gördün mü? Evet. Çok büyük. Pis mi kokuyor? Biraz pis kokuyor evet. Ne? Ne oldu? Hadi gel baksana kocaman. Büsbüyük. Baksana büsbüyük Öykü.
Gelin hadi. Kaplanlara gidelim gelin.
Tatlılar, geyikler. Bak ne kadar güzeller. Şurada da bir tane. Ay keçiye benziyor bu da. Gördün mü? Ne kadar tatlılar geyikler. Bak. Öykü. Çok güzeller değil mi? Şimdi timsah göreceğiz. Çok korkunç. Ay Öykü buraya bak. Şu timsaha bakın arkadaşlar, ne kadar büyük, kocaman. Ay. Gel göstereyim oğlum. Oğlum gel. Kocaman bir timsah. Gördün mü Öykü?
Buradalar bak. Görebildin mi? İki tane var. Bir de şunun altında. Gördün mü?
Hmm.
Beluzun altında duruyor bak. Sıcak yapıyor.
Arkadaşlar şuna bakın ne kadar sessiz duruyor. Şu kuşa bak ne kadar güzel, bembeyaz, gördün mü? Gel bakalım, gel koşalım, koş koş hadi koşa koş. Çabuk bak gidiyor gidiyor, koşalım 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 koşalım. Ay şunlara bak ne kadar tatlılar. Öykü.
Bak Öykü'nün de elini ısırdı.
Öykü elini mi ısırdı? Ay, Öykü'nün elini ısırdı arkadaşlar.
Tamam gel.
Biraz uzak duralım, biraz kızgın bu. Bu kuş biraz kızgın Öykü bak. Ay. Öykü elini mi ısırdı?
Şimdi ısırdı. Bay bay yapın.
Ay sen niye Öykü'nün elini ısırdın bakayım? Öykü bak elini ısırdı değil mi senin? Burada eşekler var. Ay yavru eşekler. Öykü gördün mü? Küçük küçük yavru eşekler.
Ay Öykü baksana. Ah!
Kokuyor, kokuyor.
Korktu Öykü, korktu. Öykü korktu. Ama Öykü gel buradan bak. Ne kadar tatlı. Gel buradan bak Öykü ne kadar tatlı. Ay Öykü baksana ne kadar tatlı değil mi?
Kokuyor. Kokuyor.
Niye korkuyorsun? Bunlar eşek bir şeydir, zarar vermezler. Bak burada da var Öykü. Ay Öykü bak bir tanesi bize doğru geliyor.
Bir tane de var.
Evet bir tane daha var.
Eşek kardeş. Ay, bak.
Gördün mü Öykü? Ne kadar tatlılar baksana. Evet ah, ah çıkıyor Öykü, çıkıyor çıkıyor bak. Bak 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 yemek yiyecek bak bak. Yes. Gördün mü? Bak bak. Aa Öykü yemek yiyor, gördün mü? Bak. Ne oldu? Tokan çıktı. Evet. Tokan çıktı. Ama bak Öykü nasıl yemek yiyorlar. Hadi gel bakalım bak. Bak mama yiyorlar. Burada ne varmış? Ay ne kadar tatlılar, ne kadar tatlılar. Ne kadar güzeller. Bak. Bak Öykü gördün mü ne kadar tatlılar.
Bizim bu lama değil mi? Tükürür ha bak.
<gasps> Bu tükürüyor mu Öykü? Ya bize tükürürse?
Anne tükürüyor ha.
Öykü gördün mü bak. Baksana ne kadar güzeller. Öykü hadi gel. Gel. Gel buraya gel gel. Bak. Pis kokuyor. Evet pis kokuyor biraz. Biraz pis kokuyor ama çok tatlı bak. Ay çok sevecenler ya. Çok tatlılar. Bak Öykü gördün mü? Gördün mü? Gel gel buraya gel gel. Gel gel. Bak buraya bak. Bak kocamanlar. Çok tatlı bak. Gördün mü Öykü?
Hmm.
Aa bunlar ne böyle? Bunlar ne? Bak bak kuşa bak. Ay çıkamazsın ama buraya çıkmak yasak. Hayır atlarsın atlarsın, buraya çıkmak yasak. Bak kuşa.
Çık bakalım hadi, tamam çık.
Ama atlama ha sakın.
Sakın atlama bak, düşersin orada kalırsın.
Düşersin. Hmm.
Arkadaşlar dev gibi bir kaplumbağanın yanına geldik. Hem de dev gibi. Gel burada Öykü, gel bak, gel buraya buraya. Evet burada. Burada işte kocaman. Bu ne böyle Öykü, bu çok büyük. Kocaman bir kaplumbağa var.
Geç geç bak böyle böyle bak.
Evet gördün mü? Korkma Öykü, bir şey yapmaz. Bak uyuyor sanki. Sanki uyuyor. Bak arkadaş da korkmuyor. Baksana. Ay kocaman bir kaplumbağa. Gözünü kırpıtıyor bak. Gördün mü Öykü? Kocaman. Hem de kocaman Öykü. Gördün mü kocaman o? Ne kadarmış? Evet kocaman. Evet burada işte düştü.
Anne.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz bak.
Ay bak.
Bir şey olmaz bak, hadi sen kaplumbağaya bak hadi. Bu da kocaman, gördün mü? Bak bu da kocaman Öykü. Büyük kaplumbağa var, büyük. Burada ne varmış? Gel gel.
Geliyor geliyor aslan geliyor aşkım.
Öykü gel. Ay kaplana bak Öykü, gel gel gel.
Gel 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 koş koş koş.
Gel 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 gel, koş koş. Bu ne böyle? Ay kap aşkım devirmesin.
Bak ya bir şey yapar.
Ay Öykü kaplana bak gel. Öykü korkuyor musun? Neden?
Aa, ayakta bak kaplumbağa. Ay kaplumbağa diyor.
Kaplana bak.
Güzel ayağına götür gidecek. Aslan. Duymaz o sizi.
Gel bak, onlar korkuyor mu arkadaşlar?
Duysun çocuklar gelmiş.
Korkmuyor. Korkuyor mu arkadaşlar? Hayır arkadaşlar korkmuyor. Gel sen de buraya. Bak gitti zaten.
Gel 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 gel. Oh!
Öykü gördün mü? Hem de iki tane birden.
Oo, sizi yemek sandı.
Yemeye çalışıyorlar. Öykü.
Yaklaşın bakayım Hira Çınar.
Gel buraya Öykü gel.
Yaklaş yaklaş.
Öykü bak, Öykü gel, kaçma buraya gel gel.
Çınar bana bak, bir po- resmini çekeyim. Dön böyle. Otur. Otur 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 otur. Dönsün burada bekleyelim.
Öykü gel bak gel. Hadi gel bak, bir şey yapmıyor. Bak onlara da bir şey yapmıyor. Geç. Neden?
Hira sen de bak Hira.
Neden korkuyorsun?
Osman da bana bak.
Tabii açlar.
Bakıyor. Çak bak çak. Bak.
Aşırı korkuyor.
Öykü niye korkuyorsun?
Sessiz ol Çınar. Çok bağırıyorsun.
Ay dişlerine bak.
Bana bak oğlum bir.
Ya bu tarafa çarpsa da.
Gül.
Lan Aslan abi dön. Of of ağza bak.
İnek kadar büyük
Kocaman Öykü bak kocaman.
Oğlera verin saatler.
Yandan ağzına bak.
Demek ki Sibirya kaplanları
Bak Öykü. Hadi gel buraya gel. Bak bir şey yapmıyor. Gel buraya. Gel gel gel. Gel Öykü.
Anne ağzından su akıyor.
<laughs> Gördün mü Öykü?
Kerem ki Kerem kaplama var lütfen.
Gördün mü? Ha gitti.
Dur.
Öykü.
Tamam işte tamam.
İstiyorsun istiyor. Tam uzaktan bak o zaman, oradan bak.
Tamam.
Tamam oradan bak. İşte geldi.
Bak geldi.
Ona benden geliyor baba.
Tekrardan geldi. Gidiyor şimdi de. Bak Öykü bak. Bak Öykü at. Gördün mü atı?
Ye ye ye.
Evet. Aa, koyunlar meyliyor arkadaşlar. Çok tatlılar. Maymunlara bakın arkadaşlar.
Babasına bak anne babası.
Çok tatlılar. Arkadaşlar şunların tatlılığına bakın.
<laughs> Benim bakıyor.
Bak burada ne var?
Gel Öykü gel buraya gel gel. Öykü gel buraya. Gel anneciğim bak burada sürüngenler var gel. Gel hadi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Yürü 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 önden yürü önden yürü. Sürüngenlere gireceğiz şimdi. Bir sürü sürüngen var bir sürü.
Asya dikkat et. Asya
Wow, Öykü burası neresi böyle? Bu ne böyle Öykü, yılana bak. Gördün mü? Kocaman. Gördün mü Öykü? Peki burada ne var? Geç bakalım. Burada ne var? Burada ne var? Aa, burada bir şey yok ama. Öykü gel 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 gel. Gel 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 bak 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 gel gel. Şuna baksana. Şuna bak şuna Öykü şuna bak. Bu ne böyle? Ne bu böyle Öykü? Gördün mü? Evet kertenkele indi. Gel peki buraya bak Öykü.
Aa, burada bir şey yok. Aa, Öykü buradaymış. Bak nereye giriyor, gel bak. Gördün mü? Bak şurada şurada gördün mü şurada. Peki şurada ne var?
Şurada bir şey var ama şu içeride var.
Burada bir şey yok. Ha, içeride var. Şurada arkadaşlar, taşın altında. Ay, o ellerini öyle onun Öykü. Ne biçim bir şey bu böyle? Gördün mü? Ha? Ne var orada? Ne var ki? Peki gel şuraya bakalım, gel. Gel. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok peki burada. Öykü burada kocaman bir yılan var. Tam burada bak. Gördün mü? Gel buraya gel. Yılanı görüyor musun orada? Görüyor musun? Aa, şu ne Öykü? Gel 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 gel. Şuna bak, şuna şuna, bembeyaz, çok güzel. Buradaki rengine hiç benzemiyor. Nereye gidiyorsun Öykü? Nereye gidiyorsun? Kalabalık burası. Peki şurada ne varmış? Gel bakalım, gel. Burada. Öykü baksana şuna. Gördün mü? Gördüm. Arkadaşlar bu timsah kapan bir kaplumbağaymış. Timsahları mı yiyorsun sen? Öykü gördün mü? Bu timsahları yiyormuş bu kaplumbağa. Ya timsahları yiyormuş. Evet, orada da küçük kaplumbağalar var. Min minnacık. Bak. Bak burada ne var? Sincaplar. Gördün mü sincapları?
Bu da ne güzel durmuş ki adam gibi oturmuş.
Aa bak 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 nasıl koşuyor oradan bak. Nasıl tırmandı oraya. Gördün mü? Arkadaşlar şimdi biz balıklara bakacağız. Balıklar varmış burada. Çeşit çeşit balıklar.
Balık.
Balıklara bak Öykü. Çok güzeller. Baksana balıklara.
Bak balık, bak bak balık.
Niye, ne oldu? Balıkları da mı sevmiyorsun? Balon istiyorsun ama bak burada da balıklar var bak. Bir sürü var hem de Öykü. Bir sürü balık var burada.
Aç karınlar ha.
Bak bir sürü balık var burada ama.